Diliyorum. Çok güzel bir akşam.
Eyvallah eyvallah.
Futbol için en ideal koşullar. Şiir gibi bir tablo. İyi vurdu. Topa doğru yarış değerlendirebilir. Ve top sahip.
Oo.
Çok iyi bir pas. Şut fırsatı.
Of. Abi bu adam var ya beni deli ediyor ya. Bu topunu
Alaaddin okumuş.
okumuş mu?
Messi. Bitirebilir mi? Top boşa çıkıyor. Ve kafa.
Oho.
Ve top havada.
Uuu.
Yakın mesafeden kafa. Sert bir vuruş. Müthiş bir gol diyor.
Oo.
Şuta çeviriyor. Foden.
Foden senin acadan.
Direğini Kamara.
Ay lama lama.
Kurtulmayı başardı. Ve şut. Ve top ortada. Ezeli rakibiyle karşı karşıya. İşte orta geldi. Başarılı hakimiyet. İşte şut. Barcola.
Sonunda be.
Çok güzel bir gol. Devre arasında iki tarafta da değişiklik yapılmadı. Vuruyor.
Ah.
Ve nerede? Hareketli birini bulmaya çalışıyor. Çok güzel gördü. Ve şut. Messi. Barcola. Barcola.
Ay.
Çi. Messi. Müthiş fırsat.
Uuu.
Etkileyici bir gol. Uzaklaştırdı. Tehlike vurdu gönderdi.
Tehlike mi? Tehlike mi uzaklaştır ya?
Topu ağlarla buluşturuyor.
Benim yaptığım tehlike uzaklaşmaz. Böyle.
Şu neşe. Güzel vurdu.
Aa, Foden senin ayağına tük.
Ve top.